Merhaba sevgili dinleyiciler. Zihnin Fırça Darbelerine hoş geldiniz. Ben klinik psikolog Zuhre Yuksel. Bu podcast serisinde zihnimizin tuvaline atılan her bir fırça darbesini, yani duygularımızı, düşüncelerimizi ve davranışlarımızı bilimsel bir perspektifle inceleyeceğiz. Amacımız o karmaşık tablonun içinde kendimizi bulmak. Bugün birçoğumuzun bir erdem sandığı ama aslında bizi içten içe tüketen bir konuyu konuşacağız. Mükemmelliyetçilik. Bilimsel literatürde biz bunu sadece işini iyi yapmak olarak görmüyoruz. Aslında bu, hata yapmaya karşı duyulan yoğun bir kaygı ve özdeğerin sadece başarıya endekslenmesi durumudur. Gelin bir danışanımı, ismini Deniz diye düşünelim. Deniz'in hikayesinden bahsedelim. Deniz dışarıdan bakıldığında çok başarılı bir mimar. Ancak seanslarımızda şunu fark ettik. Deniz bir projeyi bitirdiğinde rahatlamak yerine bir sonraki projenin mükemmel olmama ihtimalinden dolayı panik ataklar yaşıyordu. Bir gün dedi ki, eğer yüz üzerinden doksan dokuz alırsam bu bir puanlık kayıp benim tüm başarısızlığımın kanıtıdır. Ve bu bilişsel psikolojide ya hep ya hiç düşünce tarzı. Deniz'in fırçası sadece tek bir renge saplandı. Kusursuzluk. Ama hayat tek bir renkle boyanamayacak kadar karmaşık. Peki bu tabloda sert çizgileri nasıl yumuşatabiliriz? Doktor Kristin Neff'in üzerinde yıllardır çalıştığı kendine şefkat kavramıyla. Araştırmalar gösteriyor ki kendimize bir dostumuza davrandığımız gibi davrandığımızda kortizol seviyemiz düşüyor. Yani kortizolümüz biliyorsunuz ki bizim stres hormonumuz ve bu da bizim psikolojik dayanıklılığımızı arttırıyor. Kendine şefkat de üç ana sütundan oluşur. Birincisi öz nezaket. Kendini eleştirmek yerine anlayış göstermek. İkincisi ise ortak insanlık deneyimi. Yani burada sadece ben değil, herkes hata yapabilir diyebilmek. Hataları sadece kendimize endekslemek değil, herkesin yapabileceğini, bunun insan olmanın doğası gereği olduğunu görebilmek. Üçüncü sütunumuz ise bilinçli farkındalık, yani son zamanlarda çok sıkça duyduğumuz mindfulness kavramı. Acıyı ne büyütmek ne de görmezden gelmek.
Burada bir parantez açmak isterim. Bu podcast'te paylaştığım vaka analizleri ve bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır ve asla bir terapi süreci yerine geçmez. Eğer siz de Deniz gibi kendinizi çıkmazda hissediyorsanız, bir ruh sağlığı profesyonelinden destek almanız en kıymetli fırça darbeniz olacaktır. Unutmayın, etik kurallar gereği her danışan hikayesi, kimlikleri tamamen korunacak şekilde anonimleştirilerek anlatılır. Bugün zihninizin tuvaline biraz daha yumuşak fırçaları atmanız dileğiyle. Ben klinik psikolog Zuhre Yuksel. Haftaya Zihnin Fırça Darbelerinde görüşmek üzere. Kendinize, özellikle de zihninize iyi bakın.